Çocukların sağlıklı büyümelerine ve eğlenirken öğrenmelerine olanak tanıyan eğitim merkezi Gymboree Play&Music, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla unutulmaz etkinliklere imza attı. Gymboree Kahramanmaraş ve Başkonuş Yaylası işbirliğiyle Başkonuş Yaylası Restoran Bahçesi'ne gerçekleştirilen etkinliklerde çocuklar doğayla iç içe vakit geçirme fırsatı yakaladı. Çocuklar yüz boyamadan müzikal gösterilere, stand-up'tan palyaçoya kadar çeşitli etkinliklerle eğlenirken veliler de bu mutluluğa eşlik etti.
Burası zaten Maraş'ın güzel yerlerinden biri. Böyle bir günde, böyle çocuk bayramında böyle bir etkinlik olması da çok iyi. Biz de buranın yerlisi olarak buraya geldik. Teşekkür ediyoruz.
Zaten çocuğum Gymboree'nin kendi okuluna da gidiyor. Oradaki eğitimlerden de çok memnunuz ama buradaki etkinlik hem çocuğun doğayla buluşması hem işte toprakla, ağaçla tanışması aslında çok güzel bir etkinlik oldu. Biz de çok eğleniyoruz. Şehirden uzaklaşmasının, çocuğun böyle doğayla iç içe olmasını, oksijen içerisinde bir yaşam alanı olmasını çok isteriz. İnşallah bu tür etkinliklerin devamı gelir.
Çok güzel bir etkinlik. Daha önce de gelmiştik buraya. Çok beğendik. Çocuklar için çok güzel etkinlikler var.
Öncelikle bütün Türkiye'deki çocukların ve dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Biz de Maraş'tan buraya çocuklarımızı eğlendirmek için getirdik. Şu an gayet memnunuz. Birazcık hava sıcak. Onun dışında her şey güzel.
Gymboree Play&Music kurucusu Aslı Erdoğanyılmaz, etkinlikle ilgili yaptığı açıklamada hedeflerinin bütün çocuklara ulaşmak olduğunu belirtti.
Öncelikle Gymboree Play&Music Kahramanmaraş ve Başkonuş Yaylası olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyoruz. Gerek Gymboree gerek Başkonuş ilk kurulduğu andan itibaren hedef kitlesinde çocuklar olan kuruluşlar. Çocukların daha iyi öğrenebilmesi için, daha mutlu olması için, doğayla iç içe olması için, eğitimlerini oyunla gerçekleştirebilmeleri için emek veren iki ortak kuruluşuz. Bu noktada da 23 Nisan'da sadece kendi öğrencilerimize değil, tüm halka açık, tüm ülkemize açık bir 23 Nisan Şenliği organizasyonu gerçekleştirdik. Dediğim gibi çünkü bizim hedef kitlemiz bütün çocuklar. Biz gerçekten çocukların mutlu olması için emek veren bir kuruluşuz. Dolayısıyla bugün burada olan hem velilerimize hem dışarıdan katılım sağlayan tüm çocuklarımıza ve ebeveynlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli oyunlar oynadık. Çok farklı vizyonda, çok eğlenceli ve yeni nesil ekipman ve materyallerle gerçekten çocukları geliştiren doğru oyun ve hikayelerle çok güzel bir gün geçirdik. Aynı zamanda TOBB Kahramanmaraş Kadın Girişimciler Kurulu Başkan Yardımcısı olarak bugün burada Ücretsiz bir şekilde kadın girişimcilerimize de stand verdik. Bunu çok değerli buluyorum. Kadınların ve çocukların Kahramanmaraş'ta daha fazla pozitif tarafta olması gerektiğine inanıyorum ve bunun için de mücadele ediyorum ve etmeye devam edeceğim. Çok güzel burada işbirliklerimiz var. Çok güzel ahşap otelimiz var, İpek Sanat Merkezi var. Bugün bizimle burada olan ve çocuklarla bir araya gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum.